Bilimsel Gündem. Abdi İbrahim'in hazırladığı Bilimsel Gündem'in 54. sayısına hoş geldiniz. Tıp dünyasındaki güncel gelişmelerin özetlendiği bugünkü programımızda sizlere telefon kullanımının erkek üreme sistemine olan etkisinden, çocuklarda gündüz uykusu ve öğrenme ilişkisinden, kısa süreli egzersizin etkilerinden bahsedip "O telefonu hemen kenara bırak" başlıklı çalışmayla ilgili konunun uzmanından bilgi alacağız. Ardından iz bırakanlar köşemizde Türk tıbbında bir klasik halini alan Semptomdan Teşhise ve Teşhisten Tedaviye adlı kitapların yazarı Profesör Doktor Cihat Abaoğlu'nu tanıyacağız. Başlıyoruz. İlk haberimiz o telefonu hemen kenara bırak. Tıp dünyası yarım yüzyıldır azalan eğilim gösteren erkek sperm sayısının arkasındaki çevresel ve yaşam tarzı etkilerini araştırdı. Yakın zamanda yapılan bir çalışmada 18 ila 22 yaşları arasındaki 2886 erkek 2005-2018 yılları arasında artan cep telefonu kullanımının sperm konsantrasyonu ve toplam sperm sayısındaki azalmayla ilişkilendirilip ilişkilendirilmediğini inceledi. Ortalama sperm konsantrasyonu telefonlarını haftada bir kez kullandığını belirten erkekler arasında telefonlarını günde 20 defadan fazla kullananlara kıyasla belirgin bir şekilde daha yüksekti. Bulgular, artan cep telefonu kullanımıyla sperm konsantrasyonu ve toplam sperm sayısının azaldığını gösterdi. Bu makale Fertility and Sterility dergisinde yayımlanmıştır. Konuyla ilgili İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı'ndan Operatör Doktor Yunus Çolakoğlu'nun yorumlarına yer vereceğiz.
İsviçre'de yapılmış olan bu çalışmada 18-22 yaş arası 2886 tane erkek değerlendirilmiş. Çalışmaya dahil edilen kişilerin sperm parametreleri ile telefon kullanım sıklıkları, telefonu kullanmadıkları zaman telefonu nerede tuttukları ile ilgili bir ilişki var mı diye incelenmiş. Sperm parametreleri ve telefon kullanım sıklığı ile ilişkisi değerlendirildiğinde telefonunu haftada bir defadan daha az kullanan erkeklerde telefonu günde 20'den daha fazla kullanan erkeklere kıyasla önemli ölçüde sperm konsantrasyonu yüksek bulunmuş. Yine telefonu günde 20'den fazla kullanan erkeklerin sperm konsantrasyonunun normal olan değerlerinin altında olma ihtimalini %30 olarak arttırdığı gösterilmiş.
Sperm parametrelerinden diğer önemli olan sperm hareketliliği, sperm morfolojisi gibi parametrelerin cep telefonu kullanım sıklığı ile ilgili bir ilişkisi bulunamamış. Yine telefon kullanılmadığı zaman cep telefonu konumu ile ilgili cevaplar değerlendirildiğinde erkeklerin yaklaşık %86'sı cebinde taşıdığını söylemiş ve telefonun pozisyonu ile ilgili de bir ilişki saptanmamış. Çalışmanın yapıldığı ilk yıllarda telefon kullanım sıklığı ile sperm sayısının azalması arasındaki ilişki daha belirgin olarak gözlenmiş ve bu giderek azalmış. Bunun yıllarla beraber teknolojideki artışla 2G'den 3G'ye, oradan 4G'ye geçişle ve buna bağlı cep telefonlarındaki çıkış gücündeki düşüş olması ile ilgili olabileceği düşünülmüş. En nihayetinde çalışmada telefon kullanım sıklığı değerlendirilse de telefonda geçirilen sürenin nitelik bakımından değerlendirilmemiş olması bu çalışmanın bence eksik yanı olarak söylenebilir. Çünkü telefonda geçirilen sürenin o sürede yapılan aktivitenin de farklı çıkış gücü değişikliği yaptığı bilinmekte. O nedenle de geçirilen süre esnasında ne yapıldığı da bir o kadar önemli. Her ne kadar artan teknolojik gelişmelerle maruz kaldığımız enerji azaltılmaya çalışılsa da artık gündelik hayatımızın ayrılmaz parçası olan cep telefonlarının hayatımıza etkileri her alanda inceleme konusu olacak gibi gözüküyor.
Araştırmacılar gündüz uykusu ve öğrenme ile ilgili bir makale yayımladılar. Alfabetik yazı sistemlerinde okumayı öğrenme sürecinde kritik olan harfleri seslerle eşleştirme yeteneğidir. Bu becerinin öğrenilmesi ve hafızanın pekiştirilmesinde en önemli faktörlerden biri ise uykudur. Bu çalışmada gündüz uykusunun çocukların okumayı öğrenmenin temel bir bileşeni olan harf-ses bilgisini edinmelerine yardımcı olup olmadığı araştırıldı. Avustralya'da 32 okul öncesi çocuk 2 ila 4 hafta boyunca bir ön test, 2 oturum harf-ses eşleşmeleri eğitimi ve 4 son test oturumu olacak şekilde 7 oturuma katıldı. Elde edilen sonuçlara göre gündüz uykusu sonrası çocuklar uyanıklıktan sonraki döneme göre daha iyi harf-ses öğrenme performansı sergiledi. Bu çalışma, gündüz uykusunun okul öncesi çocukların harf-ses eşleştirmelerini öğrenmelerinde faydalı olabileceğine dair ilk kanıtları sağladı. Bu makale Child Development dergisinde yayımlanmıştır. Bu haftanın iz bırakanlar köşesinden önce son haberimize geçelim. Kısa süreli egzersiz bile fiziksel aktivite, metabolik, vasküler ve immün sistemlerde çeşitli akut değişikliklere neden olabilir. Bir çalışmada kontrollü bir egzersizden önce ve dinlenmeden 2, 15, 30 dakika ve 1 saat sonra intravenöz kan örnekleri alındı.
Bu örneklerde hücrenin fizyolojik işleyişini sağlayan çeşitli metabolitlere, bağışıklık belirteçlerine, nörotransmitterlere ve yağ asitlerinin profillerine bakıldı. İnsüline dirençli katılımcılarda bile oksidatif stres, iltihaplanma gibi süreçlerin çoğu bastırıldı ve bazıları tersine çevrildi. Yüksek eforla yapılan 8-12 dakikalık kısa süreli bir egzersizin bile bu belirteçleri olumlu yönde etkileyebildiği görüldü. Bu makale Science Direct'te yayımlanmıştır. Programımızın son kısmı İz Bırakanlar köşemizde Türk tıbbında bir klasik halini alan Semptomdan Teşhise ve Teşhisten Tedaviye adlı kitapların yazarı Profesör Doktor Cihat Abaoğlu'nu tanıyacağız.
Merhaba, ben Profesör Doktor Cihat Abaoğlu. Konya'da 1914 yılında doğdum. 1939 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden askeri öğrenci olarak mezun oldum. Tıp öğrenimim ve Gülhane Askeri Hastanesi'ndeki bir yıllık stajım boyunca tüm boş zamanlarımda İstanbul Üniversitesi Patolojik Anatomi bölümünde gönüllü olarak çalıştım. İç hastalıkları ihtisasını Gülhane Askeri Hastanesi'nde yaptım. 1945 yılında iç hastalıkları uzmanı oldum. 1947 yılında İstanbul Üniversitesi'nde doçent unvanını almak için tüm değerlendirmeleri başarıyla tamamladım. Türk tıbbında bir klasik halini alan Semptomdan Teşhise ve Teşhisten Tedaviye adlı kitaplarımı doçentken yayınladım. İlk baskıları 1953 yılında yapılan bu kitaplarım sonrasında defalarca basıldı. Dördüncü baskıdan itibaren katkıları büyük olan Vahe Aleksanyan'ı da yazar olarak ekledim. Eğitimde sınıfa ilk girdiğimde öğrencilerle yakın bir iletişim kuran, bunun için de hemen her öğrenciyi teker teker tanımak için bir şeyler yapan ve bunu da başaran bir hoca olarak tanındım. En iyi öğrencinin bile dikkatinin 18 dakika sonra gevşediğini bilir, bunun için de arada ders konusundan kayıp bambaşka bir konu ile karşılıklı iletişim kurmaya başlardım. Giderek öğrencilerle çok haşır neşir oldum. Öğrencilerin büyük bir kısmı ile ders ve fakülte dışında da yakınlıklar kurup onlarla gezmeye başlamıştım. 12 yıl civarı doçent olarak kaldım. Önümde açık kadro olmadığından profesör olamıyordum. Üniversitede benim gibi kadro beklemekte olan başka kıdemli doçentler de vardı. 1961 yılında profesör olabildim. Beni o zamanların ünlü aktörü olan Orson Welles'e benzetirlerdi. Amerika'da bir kulüpte otururken Ava Gardner beni Orson Welles sanıp masama bile gelmişti. 1963 yılında Amerikan Kalp Cemiyeti şeref üyeliğine seçildim. 1965-1968 yılları arasında İstanbul Tıp Fakültesi Dekanlığı görevinde bulundum. 1979 yılında aranızdan ayrıldım.
Bugünkü programımızın böylece sonuna geldik. 15 gün sonra yeni bilimsel gelişmeleri paylaşacağımız programımızda görüşmek üzere. Bizleri Spotify, YouTube, Google Podcast ve Anchor resmi hesaplarımızdan takip edebilir, abone olarak yeni sayılar yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bu program Abdi İbrahim İlaç Sanayi Medikal Direktörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Programda bahsi geçen makaleler ve yorumlar Abdi İbrahim İlaç AŞ'nin görüşünü yansıtmamaktadır. Yayınlanmış bilimsel makalelere atıf yapılmıştır. Detaylı bilgiye www.abdiibrahim.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz.